Selam millet. Evet, en sonda vardık arkadaşlar. Büyük İskender'in doğduğu yere Pella. Ve arkamda gördüğünüz şu an müzeyum olarak yapmışlar. Hem arkeolojik yere gireceğiz hem müzeyumu gezeceğiz arkadaşlar. Maalesef saraya e, sarayı kapatmışlar. Çünkü halen e, restorasyon altında olduğu için. Hatırlarsanız Virginia'da sarayında biz çaktırmadan girmiştik. Ama burada maalesef yok, giremeyeceğiz. Neyse, şöyle bir gezelim. Şimdi şu an benim pilim bitmek üzere maalesef. Onun için araba gidip şarjör alıp, alıp içeride bir kahve içeceğim. Biraz şarjını doldurup biraz da çekimler yapmak istiyorum. Çünkü burada izin veriyorlar kameraya çekmemize. O da çok güzel oldu. Bayağı bir şeyler göreceğiz. Bakalım hayırlısı. Neler neler varmış içeride. Harbiden çok büyük böyle mutluluk yaşıyorum arkadaşlar şu an. Çünkü bu tarihi bir şey. Biliyorsunuz ben tarihi çok seviyorum. Tarih sevip de ne kadar çok tarih seversen hiç fark etmez. Kimin e, kültürü olursa olsun hiç fark etmez. Yani insan tarih sevdiğimi e, tamamen göz yumar arkadaşlar. E, her türlü her şeyi sever, sevebilir. Sevebilir ve ben de bayağı bir seviyorum yani. Tarihi sevdiğim için hiç fark etmez. İstersen Türk tarihi olsun, Yunan tarihi olsun hiç fark etmez. Her türlü gezmeyi, görmeyi severim. Ve yeni yeni tarihler, yeni kültürler öğrenmeyi seven bir adam olduğum için inşallah siz de aynı fikirlerimi paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Ve tabii ki sizlere göstermek için çok büyük bir mutluluk var şu an bende arkadaşlar. İnşallah hep beraber güzel bir keşfederiz içeride. Neyse fazla konuşmuyorum şimdi, şu an bataryamı, şeyimi alayım, <laughs> şarjımı alayım. Görüşürüz içeride.
Blood makes the world rise. Blood makes the rain fall. Blood makes the earth grow. And in blood all men are born and die. Blood is the food of the gods below.
Come, you settlers. Today we ride to our destiny.
The original, yeah?
As you see at photos, how the archaeologists found this at the excavation.
Mm-hmm. Yeah. And they brought it here. Hepsi orijinalmiş. Büyük İskender ve Filip'in zamanında altın paralar, gümüş paralar ve bir an öncekinin izlediğiniz Athena'dan. Burada biri ölmüş eskiden ve şimdi içinde yatıyor. Gördüğünüz gibi iskeletor. This you can find many in Turkey.
で、これはですね、ライオンの形をしてるんですけど、これ雨どいです。えー、ライオンの口の方から水がですね、雨が降った時などに水、溜まった水が全部排出されるような形で作られてるんですね。
Eski Yunan ve Romalı inancına göre öldükten sonra bu maskeleri takarlarmış yüzlerine, ondan sonra uğurlanırmış arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi eski Yunan askeri.
Evet arkadaşlar, artık gezimizin sonuna geldik. Pella'yı da gördük arkadaşlar. Ee, burada İskender, Büyük İskender doğdu. Heykelini gördüğünüz müzeyime gezdik. Ee, şu an e, bulunduğum yer Agora, yani şehir merkez gibi arkadaşlar. Saray da burada tabii ki. Ee, sarayı dediğim gibi arkadaşlar, hatırlarsanız oraya izin vermedikleri için orayı gösteremeyeceğim size ama Agora'yı, yani şehir merkezini gösterebiliyorum. Şu an gördüğünüz gibi inşaat, yani restorasyon edilmektedir. Şöyle yaparsam kameraya döndürdük mü inşallah görürsünüz. Bu arada e, pilim tam bitti, bitecek arkadaşlar. Şarjım yani. Fazla konuşamayacağım. Sizlere çok teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Beğendiyseniz arkadaşlar lütfen Allah rızası için like tuşunu kırın arkadaşlar. Paylaşım yapın. Kanalımızda hoşunuza gittiyse arkadaşlar abone de olmayı unutmayın. Herkese yayınkı. Bak görüyorsunuz vloglarımız sadece evden değil, gezerekten, dünyayı görerekten, hep beraber fethederekten, yani böyle bir vloglar yapıyoruz arkadaşlar. Evet, başka ne türlü vloglar yapabiliriz bundan sonra bakacağız eve döndükten sonra. Tabii ki yani bitti dikene, yani şu an Yunanistan turumuz bitti. Tekrardan eski Osmanlı Makedonya'ya dönüyorum. Oradan da birkaç yerleri görüp e, manastır falan. Ondan sonra tekrardan arkadaşlar biliyorsunuz yolumuz Avrupa'dan İsveç'e doğru ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, güzel yer, hoşuma gitti. E, hava şimdi biraz soğuk, soğumaya başladı. Bayağı bir eğlendim diyebilirim. Hatta ben şöyle çıkış yapayım. Ee, biraz, bir de biraz daha zoom in yapayım sizlere göstermek için arkadaşlar. Evet, Pella'yı gördük. Büyük İskender'in babasını gördük. Virginia'da da Virgin, Virgin miydi öyle bir şey, Yunanca <laughs> unuttum. <laughs> Onun mezarını gördük. Vallahi bayağı bir gördük gördük yani. Dediğim gibi arkadaşlar, umarız hoşunuza gitmiştir bu tür vloglar. Ve tabii ki fethetmek için başka ne yapabiliriz? Amerika keşfederiz. Yani Asya'yı. Siz söyleyin babam be, siz söyleyin. Yeter ki söyleyin de biz de ne yapmayız yani, değil mi? Bu arada arkadaşlar size sorum olacak. Kim en büyüktür? Kim en büyüktür? Büyük İskender mi? Başbuğ Atilla mı? Ve nedeni de yazarsınız da sevinirim arkadaşlar. Yorumlar altına yapın. Kim en büyük ve nedeni. Tamam mı?
昨日と同じ一日が。